Arkadaşlar video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar merhaba, yine bir sosyal deneyle karşınızdayız. Görüyorsunuz ki Bülent abi bugün de fakir oynayacak.
Önceden zengini oynadım reis. Takım elbise giydim. 5 lira istedim. Şimdi bu fakir halimle üstüm başım biliyorsun leş gibi. Bakalım 5 lira verecekler mi? Ters oyum diyeceğim. Yolda kaldım diyeceğim. Açım diyeceğim. Böyle sosyal deneye gireceğiz.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Bismillah diyelim, başlıyoruz.
O zaman biz başlıyoruz. İyi seyirler.
Hacı abi. Hacı abi karnım aç.
Ben de açım.
Çok açım Hacı abi.
Ya ben bilemiyorum. Ben buradan misafirim.
Ya misafirsin, 5 lira vereceğim, 5 lira.
Ben nereden alayım?
5 lira ver Hacı abi. Hacı abi kurban oldum. Nasılsın baba?
Eyvallah sağ ol.
Abi yolda kaldım da 5 liraya ihtiyacım var.
Ne demek ya? Vereyim sana, ne demek? İnsanlık ölmedi ya, hepimiz insanız. Şöyle versem olur mu? Yoksa bozarım mı parayı?
Olur reis. Abi bu sosyal deneydi. Seni kameraya çektim bak.
Ha, ne demek abi, olur mu?
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum kardeşim.
Hepimiz insanız.
Sağ ol. Eyvallah. Karnım aç. 5 liraya ihtiyacım var. Yemek yemedim.
Ya git git baba ya.
Ne olursun baba ya.
Ya git baba ya.
Ne olursun baba ya.
Euzubillah.
Babacım ne olursun. Şeytan mı gördün reis bizi ya? El yüzü çektin. Hayırdır? Usta 5 liraya ihtiyaç var be. Yardımcı olsana. Karnım aç ya. Abla kusura bakma be. 5 liraya ihtiyacım var. Yardımcı olabilir misin? Karnım aç ya. Gençler yolda kaldım da 5 liraya ihtiyacım var. Yardımcı olabilir misiniz?
Öğrenciyiz abi.
Yok mu 1 lirada?
Lira var abi.
Yardımcı olursan sevinirim ya. Reis bu sosyal deneydi. El salla. Al, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Abla be kusura bakmayın. Rahatsız ediyorum sizi de, 5 liraya ihtiyacım var. Karnım aç ya. Yardımcı olur musun? 5 liraya ihtiyacım var abi be. Karnım çok aç.
Vallahi 5 kuruş var.
Yok. Harbiden mi?
Aylık almadım, vallahi almadım. Canımızdan geliyorum, yalan mı söyleyeceğim sana?
Yolda kaldım da kusura bakma. 5 liraya ihtiyacım var. Yardımcı olabilir misin reis?
5 lira.
Evet.
5 lira vereyim sana.
Abi bu sosyal deneydi. Kamera çekti seni. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Öyle mi?
Sağ ol. Kolay gelsin.
Lazımsa vereyim.
Yok, Allah razı olsun. Abi 5 liraya ihtiyacım var.
5 liraya mı?
Evet.
Ne yapacağım 5 liraya?
Ters oyum reis, karnım aç.
Ben de tersiyim be.
Sen de mi ters?
He. Ama gel otobana çık.
Gençler. Diyorsun.
Evet.
Ne yapayım otobanda dayı? Nasılsın baba?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Ya kusura bakma yolda kaldım da reis.
Estağfurullah.
5 liraya ihtiyacım var.
Abi vallahi eve gidiyorum ya ama vallahi gel iş yerinden gel vereyim.
5 liraya ihtiyacım var reis. Yolda kaldık.
Vallahi gel şurada iş yerim geleceksin.
Diyorsun. Reis bu sosyal deney.
Aynen.
El salla. Ablam merhaba. Açım ya, karnım çok aç. 5 lira verir misin abla be?
Araba geliyor.
Karnım aç abla. Yok mu paran? Yolda kaldım ben de. 5 liraya ihtiyacım var. Yardımcı olabilir misiniz?
Aa, şimdi ben
Yok, 5 liraya ihtiyacım var. Yolda kaldım.
Ben güvenmiyorum size.
Güvenmiyor musunuz?
Yok, güvenmiyorum. Ama vereceğim.
Tamam.
5 lira.
Evet.
Yeter mi?
5 lira.
Ablacığım teşekkür ederim. Bu kamera çekiyor seni.
Ahsen TV. El salla. Teşekkür ediyorum. El salla. Ablacığım merhaba. 5 lira.
Müsait değiliz.
5 lira lazım abla. Yok.
Çıkar mısın ya?
Karnım aç ablam be.
Ne yapalım?
Allah rızası için ver.
Git daha orada lokanta.
Allah rızası için. Hacı abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kusura bakma seni rahatsız ediyorum da.
Rica ederim.
Abi yolda kaldım da 5 liraya ihtiyacım var. Yardımcı olabilir misin?
5 liram var mı? Tamam.
Abi teşekkür ediyorum. Bu kamera çekti seni, sosyal deney. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Değil abi.
Ablam karnım aç karnım.
Ay Allah Allah bırak.
5 lira verir misin?
Ay yok, bozuk yok be.
Abla çok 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 aç. Ver bozduralım ablam.
Ay yok be ya.
Merhaba. Bir şarj edebilir miyim? Kusura bakmayın da yolda kaldım da 5 liraya ihtiyacım var.
Ben şöyle vereyim, bizde var da biz bulmuştuk.
Yok, biz size sosyal deney yaptık. El sallayın. Kamera çekiyor. Kusura bakmayın. Bak kamera orada.
Nerede
Abi teşekkürler. Bu sosyal deneydi. Teşekkür ediyorum. Abla 5 liraya ihtiyacım var. Karnım aç. Nasılsınız? Kusura bakmayın rahatsız ettim de size, özür diliyorum. 5 liraya ihtiyacım var. Yolda kaldım. Yardımcı olabilir misin?
Benim olsa ben sana vereyim fazlasını.
Yok mu? Ben vereyim hacı abi sana.
Sabahtan sabahtan vallahi sabah ne yapayım bana ya?
İhtiyacın var mı paraya? Al hacı abi. Ayıp ediyorsun. Al baba hacı abi.
Sabah 7'de ben dışarıdayım.
Al al reis. İhtiyacın varsa teşekkür ederim. Al baba.
Ne yap?
Abla. Abla be karnım aç be. Yardımcı olur musun be? Abla. Abla. 5 lira verir misin? Baba nasılsın? İyisin. Abi kusura bakma seni rahatsız ediyorum. Hakkını helal et. 5 liraya ihtiyacım var reis. Yolda kaldım.
Vallahi bilmiyorum. Bozuk 1 lira falan varsa vereyim.
Var mı reis?
1 lira varsa vereyim. Bir çay içeceğim ben. Ha vallahi bilemedim.
Reis hakkını helal et. Bu bir sosyal deneydi. Kameralar çekti, el salla baba. Abla merhaba. Karnım çok aç, yardımcı olur musun abla? 5 lira. Siz verin. Abi be 5 liraya ihtiyacım var. Karnım çok aç. Yardımcı olur musun?
Abi kocaman adamsın. Vermeyeceksin. Niye çalışmıyorsun ki?
Ters aldık abi ya.
He?
Ters aldık.
Ne yaptınız?
Almıyorlar işe.
Ben alayım. Benim kırtasiye var, gel buraya.
Nerede baba?
Vallahi şurada gel.
Ama sabıkalıyım abi.
Ne var?
Sabıka.
FETÖ mu?
FETÖ değil.
Ne?
FETÖş.
Ne?
FETÖş.
Ha neden oluyor sabıka ciddi söyle neden? Senin gibi adam sabıka olmaz ki hocam ya.
Niye abi?
Ya ne yaşlı bir adama benziyorsun. Neyse.
Harbiden mi?
Vallahi öyle.
Çok ters kaldım reis. Şartlar beni zorladı. 5 lira ver baba ya.
Şuraya bak.
Reis. Bu bir sosyal deneydi. Kamera şakası yaptık sana, el salla. <laughs> Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Eyvallah. Kolay gelsin.
Abla. Karnım aç ya. 5 lira verebilir misin? Çok açım ablam. Allah rızası için. 5 lira ablam. Hanımefendi merhaba. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum sizi de, özür dilerim. Yolda kaldım da 5 liraya ihtiyacım var. Yardımcı olabilir misiniz?
Hayır, kılığına kıyafetine bir
İşte ters o kaldım abla. Abla merhaba. Karnım aç, 5 lira verebilir misin ablam be? Ters oyum abla. Karnım çok aç abla, yardım et bana. Abi. Abi karnım aç. Bana yardım eder misin?
Yok. Param yok, sağ ol.
Abi kusura bakma da seni rahatsız ediyorum ben de. Şu an durumum çok kötü. 5 lira ihtiyacım var. Var mı 5 liran yol parası?
Valla bende de yok da.
Yok mu harbiden?
Vallahi yok.
1 lira yok mu?
1 lira çıkacak mı bilmiyorum.
Bir bak bakalım, bir yokla ufaktan.
Bakayım çıkacak mı?
Çıktı reis.
Çıkacak da dur bakalım bana kalıyor mu?
Sana kalıyor mu? Çok mu ters yüz reis?
Bu arada öyleyim abi ya.
Tamam. Reis bu sosyal deneydi. Kameraya el salla. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Ablam. Korktun mu abla? Abla merhaba. 5 liraya ihtiyacım var abla. Karnım aç. Ablam ne olursun yardım et bana abla.
Buradakiler kapalı da ilaçları alamadım. Kardeşim çıksana karşımdan.
Kardeşim merhaba. Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Abi yolda kaldım da kusura bakma, hakkını helal et. 5 liraya ihtiyacım var ya.
Vereyim abi, ayıpsın. Buyur abi.
Merhaba.
Allah razı olsun.
Karnım aç, karnım baba. Öldüm açlıktan. Yardımcı ol bana.
Allah razı olsun abi.
5 lira, 5 lira baba, Allah rızası için.
Abi bana Allah razı olsun. Cami abi.
Ne camisi baba ya? Gel buraya baba, yardım et, yardım. Abla be. 5 lira verebilir misin be? Karnım aç, 5 lira verebilir misin? Bakar mısın? Karnım aç da sabahtan beri bir şey yemedim. Yolda kaldım, yardımcı olur musun?
Abi ayın kaçı bugün? Ayın 29. Maaşları almadık.
Ablam. Açım. Karnım çok aç, yardımcı olur musun? Abla, abla. Abi. Karnım aç, yardımcı olabilir misin?
Peki olalım. Ama inşallah karnın açtır. Ah.
Abi bu sosyal deneydi, kamerayla çektik seni. Teşekkür ediyorum, sağ ol. Abla. 5 lira ihtiyacım var. Karnım aç, yardımcı olabilir misiniz?
Anam yok yok, bozuk yok olsaydı verirdim.
Karnım çok aç abla. Baba merhaba.
Merhaba.
5 lira ihtiyacım var, karnım aç, yardımcı olur musun?
Yok ya.
Abla. Karnım aç. 5 lira verir misin abla?
Nerede 5 lira?
Yok mu? Ters muyuz?
Dişçiye gidiyorum bak, dişlerim yapılacak.
Abi iyisin değil mi?
5 lira verir misin? Karnım aç.
Reis bu bir sosyal deneydi, kamerayla çektik seni. Teşekkür ediyorum, sağ ol. Ablacığım merhaba. Karnım aç, 5 lira verebilir misin? Çok açım ablam be. Abla 5 lira ihtiyacım var, yardımcı olabilir misiniz? Karnım çok aç. Abla elmayı versene, karnım aç abla. Teşekkür ediyorum. Bak bu kamera şakasıydı, el salla. Abla karnım aç ya. 5 lira verir misin?
Neden çalışmıyorsun?
Terso kaldım abla.
Ne?
Terso kaldım.
O ne demek?
Terso yani. Dışarıda kalıyorum. Yok mu abla 5 lira? Kızlar karnım aç, 5 lira verir misin? Karnım çok aç kızlar. Allah rızası için. Abla merhaba. Karnım aç, 5 lira verir misin ablam? Aldım be. 5 lira ihtiyacım var. Karnım çok aç. Yardımcı olur musun?
İnan ki yok ya bak.
Harbiden mi?
Vallahi patron verdi para bak.
Ters oyun muyuz? Harcadık mı parayı?
Harcadık.
Tamam baba.
Patrona söyleyeyim. Ver, ver, ver.
Öldük açlıktan reis.
Ayıp ediyorsun. Açlıktan ölünür mü İstanbul'da ya?
Harbiden mi?
Harbiden git şu markete patronun selamını söyle verir.
Hangi patron?
Kayserili Ali dersen bilir o.
Tamam baba.